Hepinize arkadaşlar, Zeynep T V, hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle arkadaşlar yeni gelmeden önce bir tane ev vardı böyle merdivenli. Mutfağı böyle ışıklı yutlarla ilgili şeyler var. O, vid-, o evin kasasını göstereyim. Şimdi arkadaşlar hemen evleri alır. Şöyle boş olan bir yere al. on üç. En alta git arkadaşlar. Tabii evler yüklenirse. Evet, bu evi alıyorsunuz. Ve yüklenmesini bekliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, böyle baktığınızda kasayı yine göremiyorsunuz. Ben yediyse yine de evi göstereyim kısa. Böyle arkadaşlar buraya havuz yapabilirsiniz. Havuz galiba burada oluyor arkadaşlar. Burada oturma yeri var işte. Burada arkadaşlar buradan şunu yakabiliyorsun, oturuyorsun. Bakın böyle işte. Oturuyorsun. Merdivenden çıkıyorsun arkadaşlar. Çıktığında hop şöyle geçiyor. Böyle karşı oturma odası çıkıyor. Onun şu kapıda banyo var. Onun yanında mutfak var. Sonra onun yanında yatak odası var. Sonra böyle. Sonra arkadaşlar buradan şu noktayla bunu değiştirelim. Şöyle. Şuradan video çekiyormuş gibi yaparsınız. Burada arkadaşlar bakar mısınız böyle yaza geldim falan diye kandırma şeyleri olabilir. Burada bilgisayar var. Burada oturup şey yapıyorsun. Bakın bu arka planda şöyle yaparsan. Arkadaşlar bakın. Bunu böyle yaparsan böyle olursa bu arka plan gözükür. Ama şunu şöyle yaparsan arka planı gözükmez arkadaşlar. Yeşil bir şey varmış gibi olur. Burada oyun oynuyorsun. Burada da oyun, oyun oynuyorsun gibi. Ee, bakayım. Evet, bu değil. Buradan değiştirebiliyorsun. Arkadaşlar burada yalnız plaketlerimiz var. Bakın bu benim plaketim arkadaşlar. Benim de bunun gibi ilk böyle bir plaketim olacak. Abone olursanız. Abone oluruz yaptırırsanız da o Zeynep T V olacak arkadaşlar. Ne olur abone olun. <clears throat> Sesim gitti ya. <clears throat> İlk bu. Bunu alacağım. Buraya koyduk. Nasıl? Sonra da sarı kazanacağım arkadaşlar. Ben de bunları kazanacağım. Ne olur abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Burada telefon var. Bakın. Arkadaşlar şimdi kasayı merak ediyorum. Mutfağa gelin. Mutfağa şuraya tıklayın. Şuraya geçin arkadaşlar. Bakın. Tekrar göster. Mutfağın şurasını arkadaşlar. Ben hatta fener alayım. Öyle daha iyi olur. Bu ışık renkli ya.
Evet, bakın şimdi daha iyi. Arkadaşlar şuraya girin lütfen, şu köşesine. Şöyle geçin. Bakın böyle geçin. Geçtiniz. Evet, kasa buradadır. Bakın böyle de çıkabiliyorsunuz yani. Böyle geçin. Bakın bu üstüne çıkmayın arkadaşlar. Üstte yok. Şöyle alta geçin. Bakın gittim birileri girmesin. Şimdi ben geçelim. Şöyle. Heh. Burada da arkadaşlar kasam burada. Bak. Kasamda bu kadar param varmış. Normal hep vardı. Sonra tekrar çıkmak istiyorsanız kasam burada. Dümdüz ilerleyin. Buradan hemen şöyle dönün. Şöyle de çıkarsınız. Evet arkadaşlar bu kadar basitti. Gerçekten siz bunu arkadaşlar zor diyorsanız ev bence çok ama çok yakındı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir de şu gizli yeri göstermek istiyorum. Herkes çok kişiler benim tahminim oraya girmek istiyordur. Oraya giriyorsunuz, siz de nasıl gireceğini bilmiyorsunuz. Evet değil mi arkadaşlar? Girmek istiyorsunuz. Ama giremiyorsunuz. Giremiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ses geliyorsa özlerim. Kardeşim Ayşe Mecari izliyor. Ha, şöyle. Arkadaşlar buranın altına herkes girmek istiyor ama çıkılması biraz zor. Evet arkadaşlar burada yatak koyup denemeyin. Yatakta girilmeyecek arkadaşlar. Şimdi gelin metroya. Şöyle metroya el feneri. Metroya gidin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle buraya basıp şey diyorlar ama öyle değil. İlkten şöyle bir deneyin bakalım. Bir skuter bir bırakayım. Böyle bir deneyin bakalım girebiliyor musunuz? Giremiyorsanız arkadaşlar biraz daha deneyin. Bayağı giremiyorsunuz. Şu eve basın. Bak öyle girdiniz. Böyle çıkın. Böyle ilerleyin. Yalnız arkadaşlar buna basınca ne oluyor? Orası kapanıyor bakın. Demek ki bakın burası böyle açık oluyor. Nereden çıktık? Buradan çıktık. Evet arkadaşlar nereden çıktığımızı hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar yerin altında çeşmemiz oradan gözüküyor. Buradan çıktık hatırlarım. Bakın arkadaşlar şu duvarın içinden geçemiyoruz. Şöyle dümdüz ilerleyince yine diğer tarafta oluyorsunuz. Bakın mesela şu beni görmüş müdür? Evet beni görmüş. Şöyle ilerleyin. Böyle gidin. Bakın o taşın içinden geçmiyor. Arkadaşlar tekrar şuranın içinden geç. Şöyle ilerleyin. Bakın çeşmenin altındayız.
Bak yüzebiliyorum azıcık. Evet bakın. Bakın yüzebiliyorum arkadaşlar. Yerin dibinde yüzüyorum. Çok güzel. İşte bakın zıplıyorsunuz. Yüzmeye çalışıyorsunuz. Oluyor işte öyle. Arkadaşlar nasıl mı çıkacağız? Bizim girdiğimiz yer burası. Yine aklınıza tutun. Feneri yakın bir ben size iyi göstermek için şöyle feneri böyle ilerleyebiliyorsunuz. Buraya istediğiniz gibi eşyalar koyabilirsiniz. Ben tekrar bir yüzmeyi deneyeceğim. Olmadı ya. Allah Allah, yüzülmüyor bu sefer. Neyse arkadaşlar siz deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çıktığımız yeri ben aklımda tuttum. Bakın çıktığımız yer burası. Bakın arkadaşlar burası kapalı olduğu için ben çıkamıyorum. Buna basınca. Bakın şimdi basayım. Bakın. Bakın açıldı. Ve çıktım arkadaşlar bakın. Bak şimdi çıkamıyorum. Çünkü bu kapanıyor. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar hoşça kalın.